Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Spor Toto Süper Lig'de sezona şampiyonluk parolasıyla çıkan Galatasaray, yirmi altıncı haftada oynayacağı Konyaspor maçı hazırlıklarına devam ediyor. Ligde üst üste aldığı on dört galibiyetle Beşiktaş'ın bu alandaki rekorunu kıran sarı kırmızılı ekip, seriyi Konyaspor deplasmanında on beş maça çıkarmak istiyor. Bu sezon oynanan yirmi dört maçta on dokuz kez galip gelen Aslan, geri kalan maçlarda iki mağlubiyet ve üç beraberlik alarak ligde en yakın rakibi Fenerbahçe'nin dokuz puan önünde altmış puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Avrupa'da başarılı olmak isteyen sarı kırmızılı yönetim, gelecek sezon transfer çalışmalarına başladı. Sezon başında ve ara transferde kadrosunu yıldızlarla dolduran ve Avrupa'da geniş yankı uyandıran Galatasaray, hücum bölgesine bir çilek takviyesi daha yapmak istiyor. Öncelikle P S G'den Mauro Icardi'nin bonservisini almak isteyen Cimbom, Fransa deviyle anlaşamama ihtimaline karşı alternatif isimleri belirlemeye devam ediyor. İspanyol M D Futbol'dan Hugo Gonzalo Jimenez'in haberine göre, Aslan'ın gündeme aldığı son isim Alvaro Morata oldu. Atletico Madrid'in sezon sonunda yollarını ayırmayı planladığı otuz yaşındaki golcü için temaslar sürüyor. Morata, bu sezon La Liga'da toplam yirmi dört maçta görev aldı. otuz yaşındaki İspanyol yıldız yirmi dört maçta dokuz kez fileleri havalandırdı. Güncel piyasa değeri yirmi üç milyon euro olan oyuncunun kulübüyle iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Alvaro Morata, İspanya milli takım kariyerinde altmış bir maça çıktı. Forvet oyuncusu, ülkesiyle otuz maçta gol sevinci yaşadı. İspanyol golcü kariyerinde Real Madrid, Chelsea, Juventus, Atletico Madrid gibi önemli takımlarda boy gösterdi. Atletico Madrid takımında forvet mevkinde forma giyen Alvaro Morata, yirmi üç Ekim bin dokuz yüz doksan iki tarihinde dünyaya gelmiştir. yüz seksen dokuz santimetre boyunda ve seksen dört kilo olan Alvaro Morata, sağ ayağını kullanmaktadır. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.